Aklı fikri yerinde olan insan bunu normal karşılamaz diye düşünüyorum. Şunu bir bağlayayım bir saniye. Şunu açtım, şimdi bağlayamıyorum, sinir oldum. İşte yarın izleyeceğiz niye yaptığını da. Ne olursa olsun sonuçta ortada namus meselesi yok ki yani o. <laughs> Şiddet eğilimi olan biri demişler. İkinci bölümde giydiğin yeşil elbise. <laughs> Ben kendim sararıp solmuş yeşillenmişim. Sen elbiseyi soruyorsun aşkım. Boşver, ben sana yüzük kolye alırım diye. <laughs> Kolye değil ki. Onu ben kendim de alırım yani. Olay o mu? Hiç geri dönmeyecektiniz diyorsunuz da abi biz Türk kadınları öyle değil miyiz? Yani mutlaka şans veririz, bir şeyleri düzeltmek isteriz. Değil mi? Bunu niye açtıysan? Şimdi ben bu var ya, bana takıntı olur. Gamze önce bir bölüm izle. Fragmandan izlemişsin, gelmiş diyor ki o bir erkek bir erkeğe nasıl bağırırsın? O zaman biz erkeklere hiç sesimizi çıkarmayalım. Onlar boynumuzdan bir şeyleri kopartsın. Daha başka şeyler yapsınlar. Biz de susalım. Donmuyordur şu an. Kendi internetimi açtım. Arkadaşlar ne olursa olsun yani mesela o benim bir hediye vermiştim, geri göndermişti biliyorsunuz. Ben onu bile yine mesela yani efendilikle geri verdim. Ya da ne bileyim Allah seni kahretmesin nasıl gönderirsin. Böyle bir şey yapmadım. O bana taktığı hediyeleri nasıl geri aldı? Olay hediye geri alması da değil bu arada. Nasıl aldığı. Ha, ablam halen yazıyor. Yüzük nerede? Şaka mı? Kavga nedeni yarın hep beraber izleyip göreceğiz. İnsan düşmanına böyle yapmaz.
Aynen Demet. Gaye de burada galiba. Gaye görmüyorum yazdıklarını. Aşkım Gaye gördüm yazdığını şimdi. Şu an donmuyordur değil mi? Çünkü şu an arkadan telefon geldi o yüzden. Şu an geliyor mu sesim? Geldi değil mi? Heh. Heh. Ablam aradı da onunla konuşuyordum. Arkadaşlar yani insanı gerçekten böyle durumlar çok hassas konular. Ben hayatım boyunca hiç böyle bir şey yaşamadım. Yani anladınız mı? İlişkilerim hep uzun sürdü ve gerçekten ben bir erkeğe hakaret etmeyi bırak, sesim bile yükselmedi. Gerçekten yani zaten normal hayatımda tanıyanlar bilir. Çünkü hep saygı çerçevesi içerisinde yaşadığım ilişkilerdi ve uzun soluklu ilişkilerdi ve böyle hediye alma verme ben böyle bir şey görmedim. Ve ben dışarıda çok mağdur kadının yanında olan bir kadınım. Gerçekten hiç tanımadığım kadınlara yaşadıkları şeyleri anlatıyorlar. Biz işte bir yolunu buluyoruz. Bir şekilde arkalarında durmaya çalışıyoruz vesaire. Bu kadar mağdur kadının arkasında olup ve böyle şeyler yaşamak çok yıpratıcı. Ben zaten ne yaşadığımı bilmiyorum. Böyle şeyim. <laughs> Ne diyeyim ki? Bilek ve Çağrı'nın ahını aldın. Sen Bilek ve Çağrı'nın gerçekten bana ne dediğini bilmiyorsun. Olayın arkasını bilmiyorsun. Gelmiş burada ah aldım vah aldım bilmem ne. Sana ne? O zaman de ki oh belasını buldu otursun yerine. Bunu de, anladın mı? Gelip burada boş yapma bana. Onların hepsi sütten çıkma ak kaşık. Ben ah aldım diye bu kadar şey yaşadım. Aynen. Ama size şunu söyleyebilirim. Umarım kimin ahını alırsanız alın böyle belalarla sınanmayın diyorum ben size. Anladınız mı? Size bu kadarını söylüyorum. Çünkü bunu hiçbir kadın hak etmiyor. Ağlamayın kız. Ne diyorum ben size? Bakın keşke kurgu olsa. <laughs> Zaten kurgu olsa ne olur? Dersin ki ha işte tamam hadi bitti hadi bay bay falan. Abi kurgu olmadığı için eriyorum ben, farkında mısınız? Kaç kilo verdiğimin farkında mısınız? Haftalardır hastayım, farkında mısınız?
Kız halen nazar <laughs> diyorlar. Çok zayıfladın değil. Ben eridim. Yokum şu an. Harbiden yokum. Evet. Ay biri demiş ki yüzük de gitti. Ay kıyamam ya. Sen bana adresini at, ben sana yüzük atayım. Ne kadar içine oturmuş. Ne kadar gereksiz şeylere takılıyorsunuz. Ben zaten neden Türkiye'de bu kadar kadınlar hakkında böyle şeyler yaşanıyor? Şu an gerçekten okey yani. Böyle fikirler olduğu için. Olayınız yüzük mü ya? Evet evet. <laughs> Ne? Ya zaten bunları uzun uzun konuşacağız, anladınız mı? Yani biraz zaman geçsin. O zaman bütün taşlar yerine oturur. Yanlışlar yapıyoruz. İnsanız. Yani maalesef yanlışlar yapabiliyoruz bu hayatta. Düşünemiyoruz. Herkesi kendimiz gibi biliyoruz. Elbise giyinmiş. Neyi alayım kız? Hastayım aynen hala gaye. Yani yavaş yavaş düzeliyorum. Sen ben misin? Ay yok ya, ben olmayın böyle konularda. Vallahi olmayın. Tavsiye etmiyorum. İlaç falan içmiyorum ya, belki o yüzden olabilir. Kısmetse olmasın. <laughs> Abi konuşamıyorum ki.
Hayatım bir şarkı olsa. Demiştim bunu daha önce. Melek Mosso. Keklik gibi. Balık burçları hep üzülüyor. Kürtçe anlatsan. Onu da çeviri yaparsınız, paylaşırsınız. <laughs> Bakın işin boyutu çok farklı. Tamam. Nasıl anlatayım? Bugün çok durgunsun. Ne yapayım ya ben yani bana şey atmışsınız yine bir sürü edit yapmışsınız falan üstüne aşk acısı olan şarkılar markılar. <laughs> Bir abla var kuş diline kardeşiniz o yani Allah aşkına. <laughs> Ben şu an ne dilde söylesem patlatacaksınız beni. Böyle aşkın ızdırabına. <laughs> Aşkım iyi biri olmak iyi bir şey değil. Bu devirde iyi olmak kötü yani. Bu devir kötülerin devri. İyi olmak bana hiçbir şey kazandırmıyor. Aksine kaybettiriyor. Çok şey kaybettiriyor. Eda'cığım anlatacağım. Gün de gelir yani merak etmeyin. Şu an bu izlediklerinizde izleyin işte zaten. Çünkü şu an sonra yine linçleneceğim, bir şeyler olacak falan. Aman. Ha, of. Arkadaşlar bazen hatalar yapabiliyoruz. <laughs> Çok hatalar yapabiliyoruz. Hayatımda belki ilk defa hatalar yaptım ben, o kadar söyleyeyim. O kadar çünkü düz bir çizgim var ki. İşe git, eve gel, işte kardeşlerine yemeğe çık, işte onlara bunu yap, bunu al, şunu al. Arkadaşlarına bir yemek ye, eve gel, bilmem neyi falan. Böyle düz bir hayat. Hiç hatam yok, hiç şeyim yok. Dümdüz bir hayatım vardı. Bütün hatalarımı yaptım. Bütün şansımı falan her şeyimi orada kullandım.
Hatasız kul olmaz da. <laughs> Hatasız kul olmaz da. Böyle hatalar da yapılmaz be. Gerçekten. Vallahi. Aşkım ben böyle büyümek istemezdim. Sibel kalbimizin yani yapmışlar. Sen de kalp yap diyorsun. <laughs> Halen edit yapacağım diyorsun. Ama işte sebepleri farklı. Sibel teşekkür ederim aşkım ama yani o kalp olayı gerçekten anısı yani hani şey oldu. Değil mi? Abi işte bak öyle olmuyor. Bak mesela dışarıda olsan mesela bu şeyleri okusan ne derler ona? Bu sizin izlemelerini, fikirleriniz görünce de iş işten geçmiş oluyor. Duygularım. Durun ben bir şarj aletimi alayım. Sonra misafir alalım. Okey. Tam alacağım, siz bekleyin. 2 dakika kapatayım bir. Kız dışarıda sevgilim yok yok. Olsaydı öyle bir yere gelmezdim. Ben sevince benim gözler kör oluyor maalesef. Dışarıda sevgilim olacak kişi de zaten bile bile beni oraya gönderse öyle bir gavatla olmam. Öyle bir şey yok. Yalan. İnanmayın. Tam alacağım. Ben ne bileyim kimin dışarıda sevgilisi var. Bana ne? Yok kız dışarıda sevgilim olsa hem dışarıda uğraşacağım hem içeride hiç işim olmaz. Kız benle sevgili olmak isteyenler 3 ay bekliyor. Testten geçiriyorum. Orada öyle bir test yapamadım. <laughs> Aha bağladım. Geniş oldu.
Çay demledim gönder. Göndersene kız. Dur 2 dakika kapatayım, şarjım azaldı. Tamam. Hadi geliyorum. Bekarlık sultanlık boş ver. Eyvallah.